Sevgili takipçilerim, bugün sizlerle ıspanaklı kek yapıyoruz. Ee, hemen kekimizin malzemelerini paylaşıyorum sizlerle. Bir su bardağı suyumuz, bir su bardağı toz şekerimiz, bir su bardağından bir parmak daha az şekilde sıvı yağımız, iki tane kabartma tozumuz, bir tane vanilyamız, üç adet yumurtamız, dört yemek kaşığı yoğurdumuz, üç buçuk su bardağı unumuz mevcut. Şimdi bunların yapım aşamalarına geçelim. İlk önce ıspanağımızı e, bu şekilde bıçak yardımıyla ufak ufak dilimliyoruz. Doğramış olduğumuz ıspanaklarımızı bir e, tavaya alarak üzerine yarım su bardağı su ekleyip hafif bir haşlama yapıyoruz. Kaynara çıktığında kapatıyoruz. Sonraki aşamaları anlatıyorum. Ispanaklarımız haşlandı. Biraz sıcaklığını çıkardım. E, kaynarlığı gitti. Şimdi blenderda çekim işlemine geçiyoruz. Ispanaklarımızı blenderdan çektik. Diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Toz şekerimiz, yumurtalarımız. Şimdi bunları özleşene kadar, şekerimiz de eriyene kadar karıştırma işlemini yapıyoruz. Bir çırpıcı yardımıyla. Diğer malzemelerimizi eklemeye devam ediyoruz. Sıvı yağımız, yoğurdumuz. Yoğurdumuz da özleşti. Suyumuzu döküyorum. Yarım su bardağı döküyorum. Çünkü yarım su bardağı e, suyu da haşlarken kullanmıştım ıspanakları ve ben o suyu dökmedim. Birlikte kullandım. Elenmiş unumuzu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu. İki tane kabartma tozu. Vanilyamız. Karıştırmaya devam ediyoruz. E, tepsimizi yağlamak için bir miktar yağımızı, bir yemek kaşığı kadar yağımızı koyuyoruz ve fırın kabımızı yağlıyoruz. Tekrar blenderdan da geçirmiş olduğum topaklanmalar olmasın diye kek malzememizi fırın kabımıza ekliyoruz. Kekimizi fırın kabına aldıktan sonra fırına atmadan önce beş dakika bekletiyorum. Dinleniyor. İçindeki kabartma tozu da aktif hale geliyor. Daha iyi kabarmasını sağlıyoruz. Kekimiz pişti. İstenilen ılıklığa ulaştı. Bir çatal yardımıyla birkaç delik açtıktan sonra bir bardak normal soğuk sütü üzerine gezdiriyorum ve bu şekilde bekletiyorum sütü tamamen çekmesi için. Sütünü çekmiş olan kekimizi dilimliyoruz.
Dilimleme işlemi tamamlandı. Bir su bardağı soğuk süte iki paket krem şantiyi çırptım. Daha sonra kekimin üzerine dökerek yayıyorum bu şekilde. Krem şantimizi üzerine döktükten sonra bir saat kadar buzdolabında bekletiyoruz kekimizi. Buzdolabında bekletmiş olduğumuz keklerimizi servisimize hazırladık. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.